Beklentimiz her zaman var.
Hanımlar çiçekten her zaman mutlu olur, memnun kalır.
Hazırlıklarımız bir hafta öncesinden başladı. Siparişlerimizi almaya başladık. Çiçeği bir gün değil, çiçeği her gün satmak istiyoruz.
14 Şubat Sevgililer Günü yaklaştı. Çiçekçi esnafı hazırlıklarını yoğunlaştırdı. Sevgililer Günü için 40 tır çiçek sevkiyatı yapıldı.
Sevgililer Günü deyince ilk akla gelen yer tabii ki çiçekçiler oluyor. Renk renk güllerden orkideye, laleden nergise çeşit çeşit çiçekler tezgahlarda yerini alıyor. Beylere ise fiyatları düşünmek kalıyor.
Sevgililer Günü'nde en çok ilgi gören çiçek, aşkın, sevginin sembolü kırmızı gül fiyatları ise memnun etmedi. Bir adet kırmızı gül 70 liraya da satılıyor, 150 lirayı da bulabiliyor.
Fiyatlar pahalı gerçekten. Yalnız insanlar için bence güzel bir şey bu.
Çok pahalı. 70 liraya bir gül alınırsa 10 tane alınması <laughs> lazım herhalde. Bir adet gül yetmez tabii ki. En az 10 tane isterler.
Küçük bir altın pırlanta dünyanın parası. En uygun yine çiçek. Bir tane gül alıyorsun 50 milyona, 100 milyona. Hanımın gönlü diyorsun.
Adet fiyatı kalitesine göre değişiyor. Kimisi bir adet alıyor, kimisi ise 41 adet alarak sevdiğine 41 kere maşallah mesajı veriyor.
Kırmızı gülün aşk ifade ettiğini, beyaz gülün tertemiz duyguyu ifade ettiğini, sarı gülün sıcak sevgiyi, pembe gülün de gönlüm sende. 70 liradan başlayıp 150 liraya kadar gülümüz var. Bazı müşterilerimiz bir tane gül de alabilir, 7 tane gül de alabilir, 15 tane gül de alabilir. Tamamen bütçesine bağlı.
Sadece gül değil, renkleriyle insanın gözünü gönlünü açan, kokusuyla ruhu besleyen çeşit çeşit çiçekler de alıcılarını bekliyor. Uçuk fiyatıyla bilinen orkidenin satış fiyatı ise 750 liradan başlıyor.
Orkideler de dükkanlarımızda 700 liradan başlıyor. Karışık çiçeklerden hazırladığımız buketlerimiz vardır. Bunlar da 300 liradan başlıyorlar. 1,5 milyon lira, 1,5-1500 liraya kadar devam eden bir buket tanzimlerimiz var. Çiçeği çiçekçinizden alın. Taze kesim gülü aldığınız zaman bunun süresi 15-20 gün güne dayanacak ve devamlı da yaşayacaktır. Kimse çiçeksiz kalmasın.
Belki tek bir gülle yetinecekler gençler.
Nakliyesi var, sulaması var, işçiliği var, burada kar var.
Bence bir adet yeter. Herkesin durumuna göre.
Hayat pahalı olduğu için bir çiçek gönül alır.
En güzel çiçek annemdir. Buyur anne, en çok seni seviyorum.